CHP Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkanvekili Özgür Özer, herkesin hakkıyla hobi bahçesi sahibi olmak istediğini belirterek hobi bahçesi kurallarının noter huzurunda yapılması gerektiğini söyledi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Haziran ayı meclis toplantısı bugün yapıldı. CHP Kayseri Büyükşehir Belediyesi Grup Başkanvekili Özer, toplantıda alınan kararları değerlendirdi. Yapılan hobi bahçelerinin noter kurasıyla hak sahiplerine dağıtılması gerektiğini vurgulayan Özer, konuyla ilgili şunları dile getirdi.
Hobi bahçeleriyle ilgili bir yönetmelik onayı vardı bugün mecliste. Biz ona noter kurasını ekletmesini istedik başkanın. Çünkü halkın bu konuda çok ısrarlı talepleri var. Herkes hobi bahçesi sahibi olmak istiyor ve herkes hakkıyla hobi bahçesi sahibi olmak istiyor. Bu yüzden oraya noter kurası ibaresini ekletmek istedik Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak. Ardından bir arsa satışı söz konusuydu. Biz bunu Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak reddettik. Reddetme sebebimiz de şu. Daha önce de birçok şehrin farklı bölgelerinde arsa satışları yapıldı. Yani bunlar yapılıyor ama amaçlanan nedir, hedeflenen nedir, bu gelirler nereye harcanacak, nasıl olunacak? Bu meclisi kesinlikle yeterli bilgilendirmeyle aydınlatmıyorlar. Biz defalarca bunların da şirket bilançolarının, harcanan paraların mecliste konuşulmasını, yapılacak, satılacak şeylerin ne için yapılacağını, ne için satılacağının aydınlatılması, bu konuda briefing verilmesini istiyoruz. Yine bugünkü tavırda hizmeti engelliyorsunuz şeklinde bir tavırdı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Sizler de görüyorsunuz. Kayseri kamuoyu da görüyor zaten. Kamu menfaatine ne varsa biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak oradayız ama artık tasarruf yapılmıyor. Belediyelerde dikkat ederseniz 3 yıldır hiçbir açıklanan tasarruf önlemi yok. Bu tasarrufsuzluk, yani şunu satarım, öderim, hele bilanço devam etsin, şirketler çalışsın ama zararla çalışsın. Nasıl zararla çalışsın? Bugün yine iki madde vardı. Kayseri Ulaşım AŞ'de 128 milyon lira, bakın eski parayla 128 trilyon lira bir sermaye arttırımı yapıldı. Yine Kayseri Spor AŞ'de de yaklaşık 20 milyon liralık bir bedel eklendi. Bu eklenen bedeller Kayseri halkının cebinden çıkan rakamlardır. Bugün toplam olarak baktığımızda 150 milyon liralık bir gerçekleşmiş zarar var her iki şirkette de. Aslında zararlar bunun üzerinde ama eklenen şirket sermayesi 150 milyon lira civarında. Bunlar hep bu şekilde yapıldığı için biz de itiraz ediyoruz ama bu rüçhan hakkı olduğu için bunu biz de Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu olarak kabul ettik. Onun dışında Felahiye ve Yahyalı belediyelerin de ek bütçe talepleri oldu. Ben Felahiye Belediye Başkanı'na da Yahyalı Belediye Başkanlarına da tamam bu bütçe kabul ama bununla ne yapacaksınız bir izah edin, açıklama verin dediğimde Felahiye'den ses gelmedi. 3 milyonluk gibi bir bütçeyle hizmet yapacağız dedi. Zaten ben de dedim belediye başkanı seçildiyseniz hizmet yapmaya mecbursunuz. Başka bir amacınız yok, şovu yapamazsınız.
Ardından da Yahyalı Belediye Başkanımıza sordum. Bu 30 milyon gibi yüksek bir rakam. Bununla ne yapılacak diye. Özür diliyorum, 16,5 milyon galiba. 16,5 milyon gibi bir rakamla ne yapılacak diye. O da yaşanan sel felaketini gösterdi. Bir de gömü bulduk diye bir espri yaptı ama başkanımız onu artık kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Yani bir de ardından 5'er yüz bin lira tüm ilçelere para dağıtıyoruz gibi, yani bir şeker dağıtıyor gibi Kayseri halkının parasıyla yani istersem atarım istersem atmam gibi bir anlayışı kabul etmiyoruz biz.